Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 18 Ekim Cuma günü yengeçler, açtım fincanınızı. Şöyle fincanınızı görün. İçinize atmaktan bıkmışsınız artık. Bir şeyleri kimseyle konuşamıyorsunuz ve birazcık hüzün ve üzüntü var içinizde. Bir pişmanlık duygusu var. Beliniz bükülmüş gibi bir sıkıntılarınız var. Efe ismi çıkmış, Efe. Bu kişiyle ya işbirliği yapacaksınız ya da farklı bir görüşmeler yapacaksınız. Karnı şişmiş, hanenize doğru gelen biri var. Ama misafir olarak gelecek ama farklı temelli gelecek. Kendinizi çok üzmüşsünüz başkaları için. Biraz da kendi hayatınıza bakacaksınız. Çok çabuk birilerine inanıyorsunuz, sonra da üzülen siz oluyorsunuz. 3 tane bir parayı bir araya getirip bir yere veriyorsunuz. Çok etrafınızda kendinle övünen kişiler var. Çok kendinle övünüyor böyle. Korktuklarınız başınıza gelmeyecek. Yavaş yavaş iyileşeceksiniz artık. Sanki böyle sıra sıra kapının önünde arabalar gelecek kapınızın önüne. Bir kapının önüne toplanacak, her yerden gelecek bir araba var. Son noktayı koyacağınız bir şeyler olacak hayatınızda. Sanki böyle kapılar, pencereler takılacak bir yere, iş yerinize mi, evinize mi bir hızlandırmalı bir şeyler var kış gelmeden. Ne yaptıysam yaranamadım dediğiniz bir şeyler var burada. Ne yaptıysam yaranamadım diyorsunuz sanki. İki tane büyük bir pişmanlığınız var sizin. Çok fazla birikimleriniz olmaya başlayacak. Kapılar açıldığı anda, musluklar açıldığı anda çok fazla birikimleriniz olacak.
Bir konularda çok kararlı olan biri var. Malını, mülkünü, parasını hiç kimseye kaptırmamak için. Şunu itiraf edemiyor karşınızdaki kişi. Ben sana bakamadım, sorumlulukları alamadım diyemiyor. Yani sizin üstünüze biraz daha geliyor. Yani kendindeki suçu görmüyor. Yani bir kişinin sorumluluğu nedir? Kadının ayrı, erkeğin sorumluluğu ayrıdır. Ama burada sorumlulukları ben yerine getiremedim diyemiyor, itiraf edemiyor. Kaybettiği kendisi yüzünden olduğunun farkında bile değil. Birilerine özel ders veya bir kurs vereceksiniz. Sizin ağzınızın içine doğru bakıp cevap bekleyecek birileri olacak. Çok dikkatli sizi süzen birileri var, farkındasınız artık. Neden baktığının. Bir yola gideceksiniz. Endişeli gidip mutlu dönüyorsunuz o yolda. Endişeli gideceksiniz ama mutlu döneceksiniz. Bir de bu tarafa baktığım anda bir şey yaparsa diye korktuğunuz birisi var. Korkarak gidiyorsunuz. Yani ne yapacağını kestiremiyorsunuz. İki damla sevinç gözyaşınız var. Çok azimli bir eşiniz olacak sizin. Eli boş dönmeyecek. Çok azimli, tuttuğunu kopartan bir kişi olacak. <clears throat> Çok çalışmalarınız çok çok güzel ilerleyecek. Sizin verdiğiniz emeğin karşılığını alacaksınız. O elleriniz ailenize karşı açılmış ama aileniz geri döndürmüş elinizi. Varkene yok demiş. Herkesten bir yara almışsınız sonuçta.
Bir çatı gibi bir şey yaptıracaksınız siz. Ya çatıyı değiştireceksiniz, ya kapattıracaksınız, ya yapacaksınız. Bir şey hareketlenmeler var orada. Büyük bir alanda çalışmalarınız başlayacak sizin. Toprak üstünde ama bir fabrika kurma, ama ev yaptırma, ama bir çiftçilik gibi. Ama bir toprak üstünde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişi. Çalışmalarınız 6 kişi yürüteceksiniz. Demek ki büyük bir iş. Dün gibi birbirinize birileriniz aşık. Daha hala o aşk bitmemiş. 15 yılı 16 yılın devirmişsiniz ve deli gibi aşıksınız birbirinize hala. O sevgiyi hala koruyorsunuz. Hasta bir erkek çıkmış. Hasta bir erkek çıkmış orada. Ya enerjisi düştü ya da rahatsız. Sizi bir kadın çok zor durumlara düşürmüş. Çok fazla. Yani umduğunuzdan fazla böyle bir şeyler olmuş hayatınızda. Yakanızı kurtaracaksınız. Birilerine görüştüğünüz için başka bir arkadaşınız size küsmüş. Görmemezlikten geliyor arasanız da. Bir fabrika gibi bir yere bir işe başlayacaksınız siz. Yani çok büyük bir yer burası. İşe başlayacağınız yer fabrika gibi büyük bir yer olacak. Küçük bir yer değil. AT harfi. Evet, AT harfinden güzel bir haber alıyorsunuz. Uzun uzun bir telefon görüşmeleri yapacaksınız.
Sekizli vakitin içinde çok büyük bir rahatlamalar geliyor size. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.